Başkanım, geçtiğimiz hafta amatör ligler U on iki heyecanıyla başladı. Bundan sonraki süreçte süreç nasıl işleyecek?
Öncelikle çok kıymetli basın mensubu arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi altı Şubat depremlerinde federasyonumuzun hizmet verdiği bina yerle bir oldu. Daha sonra bizim amatör spor kulüplerimize hizmet verebilmemiz için bir an önce bir mekana ihtiyacımız vardı. Sağ olsunlar devletimize müracaat ettik. İl müdürlüğümüze müracaatımız sonucunda burayı bize tahsis ettiler. Kendilerine buradan çok teşekkür ediyorum İl Müdürümüz Cemil Bey'e. Burada faaliyetlerimizi sürdürüyoruz. Şunu da bilesiniz ki biz burada Türkiye'de otuz beş ilden bir tanesiyiz. Lisanslarımızı burada yapıyoruz. Malatya bölgeye bağlıyız. Bu işlemlerin yapılabilmesi için de böyle bir yere ihtiyacımız vardı. Sağ olsunlar. Burada hizmet vermeye devam ediyoruz. Evet, bahsettiğiniz gibi iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş futbol sezonumuzu U on iki ligi ile başlatmış bulunuyoruz. iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş futbol sezonumuzun tüm camiamıza, ilimize hayırlı olmasını diliyorum. İnşallah fair play çerçevesinde on iki binin arkasından on dördü başlatıyoruz bu hafta. Daha sonra on sekiz ligimizi, daha sonra da büyükler kategorisini başlatarak tüm kategorilere geçen dönem olduğu gibi bu sezonda oynatmayı düşünüyoruz. Çünkü e, bu arada bütün depremde hasar gören sahalarımızın, daha önce de bahsettiğim gibi e, sahalarımızın tamamının zemini değiştirildi. Zeminimiz çok güzel bir hale geldi. Buradan zeminlerimizin değişmesi konusunda da yine il müdürümüze, ekibinize, bakanlığımıza, devletimize çok teşekkür ediyoruz. Ama bu tesisler bize yeterli mi? Yeterli değil arkadaşlar. Bizim ilimiz, il olarak, Kahramanmaraş olarak bizim tesise ihtiyacımız var. Futbol sahalarına ihtiyacımız var. Saha demiyorum bakın, sahalara ihtiyacımız var. Spor salonlarına ihtiyacımız var. Gençliğimizi sporla buluşturmamız gerekiyor. Daha çok gencimizi spor sahalarına, salonlarımıza çekersek e, sağlıklı bir toplum yetiştiririz. Biliyorsunuz ki amatör olmadan da profesyonel olunmuyor. Bu şekilde bizim on üç Şubat bölgesinde örnek veriyorum bir tesisimiz yok, sahamız yok. Dulkadiroğlu'ndaki bir tane tesisimiz var, bize yeterli değil. Bize yetkililerden yeni tesisler açılmasını talep ediyoruz, bekliyoruz inşallah.
Sayın Başkan, amatör spor kulüpleri olarak geçerli desteği görüyor musunuz? Gerek belediyelerden, gerek Gençlik Spor İl Müdürlüğü'nden.
Evet, bu konuda yeterli destek, tabii ki gördüğümüz destek yeterli mi? Değil. Ama sağ olsunlar yine Büyükşehir Belediye'mizden, on üç Şubat Belediye'mizden, Dulkadiroğlu Belediye'mizden yardımları, amatör spor kulüplerine yardımlar alıyoruz. Büyükşehir'de geçen dönem Hayrettin Başkan'ın başlattığı bir proje çerçevesinde orada bir plan program dahilinde nakdi yardım olarak alıyoruz Büyükşehir'den. Büyükşehir'den biliyorsunuz ilçelere giden takımlarımıza ulaşım desteği alıyoruz. Çok şükür bu konuda bir sıkıntımız yok. Dulkadiroğlu ve on üç Şubat Belediye'mizden de her yıl kendi bölgelerindeki futbol kulüplerine, daha amatör spor kulüplerine, futbolun dışında da kulüplerimiz var. Onlara da dahil, biz ayırt etmiyoruz zaten futbol veya başka branş diye. Onlara da destek alıyoruz oradan. Nakdi yardım alıyoruz. Ee, önümüzdeki günlerde de bu nakdi yardımları inşallah kulüplerimizin hesabına aktaracağız.
Sayın Başkanım, iki profesyonel, üç bal takımı var. Bu arada Batı Park'a da tabiri caizse el konulmuş durumda. E, stat sorunu var. Bu noktada neler diyeceksiniz? Özür dilerim, iki stadımız da aynı anda yıkıldı ve statsız kalan bir Kahramanmaraş'tan bahsediyoruz.
Biz maalesef kanayan yaramız, stat konusu kanayan bir yaramız kısmet olmadı. Bundan önceki Büyükşehir Belediye Başkanımız biliyorsunuz stat konusunda iki defa ihaleye çıktılar. O zamanki ekonomik çalkantılardan dolayı bu iş gerçekleşmedi. Daha sonra da bu söz bunun üzerine durulmadı ve unutuldu. Çok büyük eksiğimiz var. Bizim iki tane profesyonel takımımız var. Acilen stada ihtiyacımız var. Zaten farkındasınız, İstiklal Spor doğal çimde oynamak istiyor. Bunun için de çevre illerde gitmediği, aramadığı, nerede oynayabilirim gibi, hangi sahada müsabakalar yaparım diye uğraşıyor. Fakat henüz bir başarı sağlamış değil. E, liglere de profesyonel takımlarımız iyi başladılar. E, İnşallah kendilerine devamını diliyoruz. Ben bizim yüzümüzü her hafta güldürüyorlar. Buna alıştırdılar bizi. Ama malumunuz bizim amatörün kullandığı Batı Park futbol sahamızı, sahamızda profesyonel maç olduğu zaman arkadaşlar orada biz o gün faydalanamıyoruz. Orası tamamen profesyonel ait oluyor. Prosedür gereği oraya biz amatör maç koyamıyoruz. Ama diğer Bal Ligi amatör olduğu için o tür müsabakalarda önüne ve arkasına müsabaka koyabiliyoruz. Yani bu demektir ki bizim testlerimiz zaten yeterli değil. Bir de mecburen profesyonel takımlarımızın oynayacağı saha elimizden gidince kör topal idare etmeye çalışıyoruz elimizdeki imkanlarla.
Başkanım peki garajın oradaki stat, o çim saha pardon stat değil, orayı kullanamaz mıyız?
Evet Bekir abi, şimdi e, iyi bir yere parmak bastın. Duyumlarımız bu zamana kadar ilimizde bir doğal zemin olmadığı için üniversitemizde bulunan sahayı faaliyete geçirelim diye karar verdi bizi idare eden yöneticilerimiz. Orayda henüz başlanmış değil. Gençlik Spor İl Müdürlüğü üniversite yetkilileriyle bir on yıllık e, protokol imzaladılar. Protokolün neticesinde oranın e, yapılması gündemde. Ama ben Amatör Spor Kulüpleri Federasyon Başkanı olarak ben de fikrimi belirtmek zorundayım. Belirteyim. Bizim üniversite sahamızı o paranın oraya harcanması harcanacağına merkez otogarın arkasındaki merkez sahamızda komple spor tesisimiz orası. Orada bizim atletizm sahamız diye bir sahamız vardı. Orasının zemini zaten doğal çimdi. O depremde oranın tribünü de yıkıldı. Saha şu an tarla halinde, kullanılmaz halde. Ama oranın karşılıklı çelik türbün yapılıp zemini hazır zaten, çok zaman kaybetmeden zemini yapılıp e, orası faaliyete geçirilirse daha iyi olacak kanaatindeyim. Karşılıklı bir çelik türbün yapılırsa Muğla'da örneği olduğunu duydum. Hatta Volkan kardeşimiz, Volkan Dalyan kardeşimiz bu konuyla alakalı bir çalışma yaptı. Projeleri de var kendilerinde. Karşılıklı altı bin dört yüz kişilik e, bir türbün, üç bin iki yüz altı bin dört yüz tane de seyirci kapasitesi var. Üstü kapalı. E, bakın Pazar günü, şimdi şeye geleceğim. Pazar günü Mahmut Bey de köşesinde yazmış. Batıpark'ta bastıran ani yağmurda kale arkasındaki insanlar kaçıştılar. Nereye sığınacaklar?
Bu tarafta bir üç yüz kişilik kapalı tribün var. Oradaki insanlar perişan oldular. Yani bizim müsabakalarımız da zaten genelde kış aylarında olacağı için mutlaka tribünün üstü kapalı olması gerekiyor. Üniversitedeki şu an betonarme tribünümüz Bekir abi, oranın üstü yeni yapılacak projede üstü kapanmıyor. Bu bir handikap. Yani oranın üstünün kapanmadığı zaman bir anlamı olmaz. Yine orada insanlar yağmurda, çamurda, güneşte maç izleyemezler ve o tribün de zaten sahaya çok uzak. Yani orada bir seyirci baskısı da olmaz futbol takımına, rakibine. Onun için bence üniversiteden, üniversitenin ne yapılmalı biliyor musunuz? Üniversitenin zemini doğal çim yapılmalı, kenarı tartan pist olmalı. Atletizm orada faaliyet yapabilir. Yani oraya üniversitedeki gençlerimiz kullansın. İstiklal sporumuza, Kahramanmaraş sporumuza antrenman sahası olur. Yedek olsun bir tane. Bu şekilde kullanılması benim için, ben, ben öyle düşünüyorum. Yani oraya sadece zeminini yapalım, tartan pistini yapalım ama biz otogarın arkasındaki atletizm sahasını faaliyete geçirip kullanmaya açmamız gerekir diye düşünüyorum.
Başkanım özür dilerim, şeyle ilgili, tesislerle ilgili mesela sizin bir sıkıntı var Maraş'ta. Tesislerle ilgili mesela belediyelerin bu konuda çok şey yok.
Evet.
Hedefi yok yani belediyelerin. Hem Dulkadiroğlu Belediyesi hem on iki Şubat Belediyesi'nin yani bir tesisleşme konusunda bir hamlesi yok ikisinin de. <clears throat> Siz bunlara bir ön ayak olmuyor musunuz efendim?
Biz bunlara ön ayak olduk. Fırat Başkanımızı ziyaretimizde kendine mülkiyeti de belediyemize ait olan Hanif Maç Stadımızın yanında amatörün kullandığı bir sahamız var biliyorsunuz. O sahanın şu an kullanılmaz halde, orası şu an kullanılmaz halde, oranın bir an önce faaliyete geçirilmesini, sentetik çim yapılmasını, arka tarafında da e, bina yapılmasını bir proje sunduk kendisine. Kendisi de bununla ilgileneceğini söyledi. E, bekliyoruz. Tesis sıkıntımız çok büyük. Zaten ya, konu şu, beled- tesis yeri belediyenin, Büyükşehir Belediyesi'nin zaten kullanıyorduk. Oranın da bir an önce faaliyete geçirilmesi lazım amatör için.
Sevgili Başkan, bugün bizi burada misafir ettiğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Son söz olarak neler söylemek istersiniz?
Çok teşekkür ediyorum Mehmet abi. Bizim amatör olmadan profesyonel olmuyor. Gençliğimize sahip çıkmamız gerekiyor. Ne kadar gencimizi sporla, spor sahaları, salonlara buluşturursak sağlıklı bir toplum yetiştiririz. Tesis konusunda biz bir an önce hareket bekliyoruz. İkincisi de yine bu profesyonel takımlarımızın için merkez atletizm sahasının yapılarak faaliyete geçirilmesini uygun görüyorum. Hepinize geldiğiniz için teşekkür ediyorum.